Ay evet. Yerleştirdim. Evet, çaydanlarım da burada. Evet. Ben şu tencereyi buraya koyayım. Çaydanları buraya koyayım. Evet, yok çaydanları buraya. Ay! Çaydanları buraya koyayım. Ay evet. Şunları çöpe atayım. Bir elimi yüzümü yıkayayım. Ondan sonra kahvaltı edeyim. Kahvaltı da etmedim. Ay ay. Ay benim sabunum nerede? Heh. Tamam. Evet. Tam, tamam hemen şu. Şöyle ay, bir maske yapayım ya. Şöyle elimi elimi sileyim. Tamam. Oh çok rahatım. Birazdan da dişleri. Birazdan zaten akşam olur. Güneş batmaya başlamış. Ay yemek yiyeyim ya. Akşam oldu mu bu arada? Aa olmuş. Ben. Ay banyonun içini kapatmamışım. Ne yapsam ki? Buraya makarna koymuştum ben. Hı? Hemen çayımı da ısıtayım. Dır dır dır. Ah, tamam bitti. Ay bunlar buraya koyayım ya. Bunları buraya. Evet, kutunun altını kapatayım.
Evet. Şu maskeyi çıkarsam mı? Evet ya, çıkartayım. Ben şuradan şunu alayım. Tamam. Evet. Tamam. Oldu herhalde. Hı. Ya ben ağlanacağım. Sabah olmuş ya. Korkma benim oğlum oldu ya. Sabah sabah kalktım ya. Şu güneşe bak, daha yeni doğ doğmuş. Ya, çok yorgunum ya. Bakayım kaç tane mesaj gelmiş. Alo efendim Mehmet. Ee, geliyor musun işe? Yok galiba hasta oldum, bilmiyorum. Bir soğuk Ee, saçak ben yapacağım. Ha, tamam. Zaten Melisa işten atıldı. Aa nasıl? Patron attı ya. Aa, beni de yatı, yakında atacakmış. Öyle söyledi. Ay yok yani o kadar da değil yani. O zaman bir tek ben gelirim. Bir daha bir daha da gelmem yani. Bilmiyorum valla. İşten çıksam iyi olur. Ne? Her gün geliyorum ben. Neyse bir gün de gelirim. Bir çaresini bulurum artık. Ne yapayım? Ya da yeni bir iş bulurum. Ne yapayım artık? İyi tamam. Hadi bay bay. Bay bay. Evet. Üf, hiç makyaj yapısım da yok. Bir banyoya gireyim ben. Ay. Çok soğuk su ya. Of. Ama mecbur yapmalıyım. Hasta oldum sonuçta. yedi dakika olmuş. Evet, tamam. Evet şöyle. Tamam bitti ben ya. Ha, şöyle. Tamam tamam.
Evet aşkolarım, bu videomuzdan da bu kadar. Sizleri öpüyorum. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye.